Hüseyin abi karnımız acıktı, hele bir yumurta kır da yiyek ya.
Lan manyak canavar, sen civciv değil misin? Ne yumurta kırması?
Bak seni burada pompik ederim ha Hüseyin abi, bana bir daha civciv deme ha.
Hoş kendi başını ye. Oğlum civciv değil misin sen, ejderha mısın? İt oğlu it.
Oğlum bak ben deliyim ha, benim damarıma basma, ben büyüyünce şair olacağım bir kere.
Oğlum bak bir daha bana saldırırsan dekmeyi vurur seni vitrine yapıştırırım ha.
Beni tehdit miydin lan sen? Anasını kuluçka makinasına yatırdığım seni.
Ha, kulağımı bırak lan. Şair olacakmış, hele şuna bak. Hele bir tane şiir oku da görek.
Flak attım yollarına, zombi ol gel kollarıma. Sollama pilotumu, yırtarım kilotunu. Kasnak yuvarlandı elek oldu, eski kahpeler melek oldu aminim.
Lan bunlar nasıl şiir böyle?
İşleyen demir parıldasaydı dedemin malafatı floresan olurdu.
Teyze iki dakika gelsene buraya. Şunu üstüne bas da ölsün ya. Bu nasıl civciv böyle?
Hüseyin abi kafanı cama sokmamı istemiyorsan sus ağabey.
Oğlum daha götündeki bok kurumamış, artistlik yapma bana.
Oğlum bak kafanda bir şişesi kırarım ha, anasının tavuk şiş yaptığım seni.